Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Netflix ve BluTV karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Yani kendi kişisel görüşümü söylemek istiyorum. Ben bunların ikisini de birer ay aralıklarla denedim. Yani 2 ay falan denedim. Birer ay aralıklarla bir onu bir onu. İkisi arasındaki farkı ve ikisinin ayrıcalıklarından bahsetmek istiyorum. İlk olarak ikisini de böyle bir açalım. <clears throat> Netflix üyeliğimin sona ermesine 2-3 gün falan var. <clears throat> Genelde Türk dizi ve filmlerini izledim. Ancak yani tabii ki de yabancı dizileri de izliyorum. Ancak daha tam olarak burada istediklerimi bulamadığım için başlayamadım. BluTV Türk yapımı D-Smart üzerinde geliştirmecileri mevcut. D-Smart'ın. Açıkçası full Türk dizisi diyebiliriz. Türk dizileri, Türk filmleri, yabancı filmler de var, yabancı diziler de var ama şöyle göstermek gerekirse nasıl diyelim, dizi diyelim. Buradan yabancıyı seçtiğimiz takdirde yabancı diziler gelecek. Gördüğümüz gibi hepsini ben şöyle bir alta yavaş yavaş ineyim. Evet, bu kadar. Yani yabancı dizi seçimimiz bu kadar. Hani diyelim ki bir ay bunu izlediniz, bir ay şunu izlediniz vesaire vesaire. Eninde sonunda bitiyor. Yani tabii ki yenileniyor bunlar. Dedim açıkçası BluTV'de. Hani yabancı dizi seviyorsanız kesinlikle önermiyorum zaten. Hani direkt kaba olarak böyle diyebiliriz. Ha film, dizi açısından Türk dizileri, Türk filmleri takip edebilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var. Tamam, BluTV'de Serkan Keskin ve Ali Atay var. Benim en sevdiğim iki oyunculardan biri. Ali Atay mesela BluTV'de bu ismini unuttum. Masum, evet, Masum adlı dizide oynuyorlar ve ben bunun için sadece almak istedim. Yani aylık ücreti bunun 10 lira, oralara değineceğiz birazdan. Yani sadece bu özelliği için BluTV'yi gene tekrar bağlanmak istedim. Ama şöyle düşünüyorum, bir dizi için değer mi? Hani zaten parası da fazla değil. Hani alıp gene izleyebilirsin. Ama ben sadece başkaları için, yani başkaları ne düşünür, ne hakkında ne bilir, onun için söylemek istedim. Onun dışında pek fazla göremedim dediğim gibi yabancı dizi. Bunun işte ekstra ücretleri bunun BluTV'nin 10 lira. Netflix'in paket paket değişiyor. Onlara tekrar bir dönelim. Onunla birkaç şey daha söyledikten sonra. Netflix'te yabancı dizi olasılığı aşırı derecede fazla. Yani zaten yabancı üretim olduğu için Fazla yerli film olarak göreceğimiz gibi. Burada da yerli filmi açıyoruz yani o derece. Hani orada Türk olduğu için yabancı arıyoruz. Burada da yerli açıyoruz. İşte gördüğünüz gibi yerli olarak bu kadar var film açısından. Dizi olarak Ezel olsun, Leyla ile Mecnun olsun, istediğim her şey var. Ha evet, BluTV'de bunlar yok mesela. İstediğim mesela ben ekletmek istedim. Tamam, Ezel falan hep eski diziler biliyoruz ama yani neden olmasın? Şimdi BluTV'de Leyla ile Mecnun neden yok mesela? Ali Atay'ın olduğu bir sitede neden Leyla ile Mecnun yok? Ha, Netflix'te var. Netflix'te Leyla ile Mecnun var, Ezel var. Onun dışında bu Recep İvedik falan var. Mesela BluTV'de de Recep İvedik yok. Tamam hani arada insan canı sıkılır falan, açar bakar birkaç saniye güler falan. Hani BluTV'de bunların olmaması benim yani tamamen bir eksi. Hani zaten Türk şeyisin sen, sitesisin. Neden bunlar yok? Netflix'te varken. Netflix'te de onların bazıları yok. Ama genel anlamda Netflix daha kapsamlı. Yabancı dizi açısından mesela Vikingler olsun. Her türlü yabancı dizi mevcut. Mesela yeni eklenmiş. İzleyen sayısı fazla bunu. O yüzden göstermek istedim. Mesela herhangi bir sahnesini açalım.
Bildirmeden önce birkaç evi geçmişsin.
Gayet güzel. Mesela ben bu standart paket kullanmıştım. Yani aylık 16 lira. İlk paket yani. İkinci paket aylık 28 lira. Üçüncü paket 40 lira diye değişiyor ama 3 Ultra HD, ikinci HD, birinci paket SD HD değişiyor. Bu tarz bir paketleri var. Ancak bana standardı yetiyor dediğim gibi. Zaten internet hızımız Türkiye'de ne kadar da Ultra HD veya HD izleyeceğiz. BluTV'de öyle bir paket ayrımı yok. Direkt tek paket 10 liraya satıyor. Daha güzel bence öyle olması. Hani orada bir avantaj bence. Ama Netflix'te dediğim gibi bunlar dışında ekstra olarak altyazı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlara girip de mesela altyazıyı ben başka renk istiyorum. İşte altyazım daha büyük olsun, ben göremiyorum uzakta bizim televizyon gibi falan diyorsanız televizyondan da izleyebiliyorsunuz bu arada. Onları hemen şeyden ayarlayacaksınız. Hesabınıza giriyorsunuz. Altyazı görünümü. Evet, nasıl göremiyoruz anlamadım. Altyazı görünümünü bulduk. Buradan mesela dediğim gibi istediğiniz gibi yazı tipini değiştirebilirsiniz. Buradan metin boyutunu büyütebilirsiniz. Gölgeleri yapabilirsiniz mesela. Yazı rengini değiştirebilirsiniz mesela bu tarz. İstediğiniz her şekilde bunu BluTV'de öyle bir özellik yok. Neyse o yani. Sizin ekstra mesela orada mesela yukarı falan da çekebiliyorsunuz altyazıyı, sağ sol yukarı nerede gözüksün. Ama BluTV'de bu tarz seçenekler yok. Tabi BluTV daha yeni şimdi açıkçası. Onu da belirtmek gerekiyor. Gelişebilirler tabi. Canlı yayın özelliği BluTV'de var. Netflix'te göremedim. Onun açısında normal ulusal kanallarımız mevcut. Bunun dışında ben Netflix'e ait başka bir şey göremedim. BluTV'de de Netflix'e ait bir yani böyle ikisi arasında değecek seviyede bir şey yok yani bağdaştıracak seviyede bir şey yok. İkisi apayrı bir boyut gibi geldi bana. O yüzden ben Netflix konusunda sonuna kadar giderim yani. Tamam, Türk kazansın aklı hepimizde var ama yani biraz da gelişmek gerekiyor demek ki. Hani insanların seçmesi için biraz da değmesi gerekiyor. Yani bunları zaten çoğunu biliyoruz ki internette mevcut. İnternetten de izleyebiliyoruz yani kendimizi kandırmayalım şimdi bu açıdan.
Ya onun dışında yani sadece mouse'umu izlemek için alınabilir benim açımdan. Yani sırf benim açımdan tabii. Onun dışında pek de bir şey göremedim. Tabii sevenleri vardır. Bunu BluTV'ye hayran olan da vardır. Başka da bir şey söylemek gelmiyor içimden. Ben Netflix konusunda hala kararlıyım. Ha, istediğim zaman iptal ediyorum. Mesela bu ay hiç izleyebileceğimi düşünmüyorum mesela diyelim ki. O zaman iptal ediyorum. Öbür ay sonra tekrar satın alıyorum. Yani bir 16 lira 17 lira bir ücreti var. Onun dışında bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah aklınıza bir fikir oluşturmuştur hangisini alacağınız konusunda. İkisi de aslında kendi çapında iyi gidiyorlar. Yani üzerine geliştirme yapıyorlar. Kodlayıcı olsun falan. Netflix ama dediğim gibi daha bir gelişmiş. Ha, Türk olarak daha çok içerik istiyorsanız BluTV'de tercih edebilirsiniz tabii. Hepinize iyi günler.